Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir pazar olsun inşallah. Dün akşam tabi Trabzonspor takımımızdan muhteşem bir galibiyet geldi. Skor, oyun, her anlamda doyduğumuz bir maç izledik. Uzun zamandan sonra bakın güzel maçlar oynadık. Son 6-7 haftadır önümüzdeki geçtiğimiz hafta mağlup olsak da bir oyun var ama bugünkü oyun bence Abdullah Avcı'nın şu ana kadar oynatmış olduğu en iyi oyundu. Ve tabii 1-0 geriye düştük. Şanssız bir gol oldu. Duran toptan bir anlık dalgınlık gol getirdi. Rakip zaten senin kalene hiçbir şekilde gelemedi. Ve dün 5-1'lik skora aldanmamak gerekiyor arkadaşlar. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bizim santrafor sıkıntımızdan dolayı dün çırpındık. İki tane adam kendi kalesine attı. Daha sonra biraz da özgüvenle beraber işi çözdük. Ama ilk etapta maçı gözünüzün önüne getirdiğinizde ilk 40 dakikayı bir şöyle bir bakın, ilk 45 dakikayı şöyle bir bakın arkadaşlar. Kaçan golleri gördüğünüz zaman ilerideki finalde bitiricilikte ne kadar sıkıntılı bir pozisyonda olduğumuzu göreceksiniz. Şimdi konularımız var. Maç sonuna gideceğiz. Maçı değerlendireceğiz. Dün ufak bir canlı yayın ufak bir video çekebildim. Dün kafamıza bandaj yok, başımıza bir bela geldi. Onun için canlı yayını uzun bir canlı yayın yapamayacağım için hatta videoyu da çok uzun yapamadım. 9 dakikalık bir video yapabildim ama şimdi daha detaylı bir şekilde maçı yorumlayacağız. Sizlerden ricam lütfen videomu beğenin arkadaşlar. Şöyle bir beğenmeleri hatırlatalım. Takip etmeyen varsa takip alsın diyorum. Konulara başlıyorum. Beni takip ediyorsunuz. Hani Trabzonspor takımımızda Enis Destan, Umut Bozok iki tane santraforu var şu an. Onuachu'nun sakatlığı var ve ben sizlere bu hafta içerisinde hep şunu söyledim. İçeride bir arayış var. Teknik direktörümüz içeriye Trezeguet ve Pepe ile beraber santraforu çözeceğini sizlere söyledim. Nitekim herhalde hani bilmiyorum hiç ben denk gelmedim bir yerde ama bunu ben konuştum. Bir de Abdullah Avcı düşündü, yaptı, uyguladı diye düşünüyorum ben. Hani tabii ki de bilemeyiz bazı şeyler ama bir öngörü yapıyorum. Eski tecrübelerime dayanarak sonuçta bu işin içerisinden geliyoruz. Taktiksel anlamda takım içerisindeki o oynamalar nasıl olabilir? Bunlara kafa yoruyorum ben de. Elimden geldiğince Trabzonspor takımımız için. Maç izliyorum, oyuncuları takip etmeye çalışıyorum, diğer rakipleri takip ediyorum ve kafayı yorduğumuzda elde Enis Destan'ın performansı memnun etmiyor ise, elde Umut Bozok idman ve maç eksikliği varsa santrafor'a senin içeriden çözmen gerekiyor. Nasıl? Trezeguet, Pepe abi çok kolay. Değişken bir şekilde oynatırsın. İleride Trezeguet, Visca, Pepe, Badri bu dörtlüyle beraber gezgin dört oyuncuyla beraber rakibi dengesini bozarsın. Aslında dün santraforsuz gibi oynadık. Pepe evet top bizdeyken ceza sahasının içerisinde %80-90 bulunmaya çalıştı. Daha çok Trezeguet, Visca'ya göre ama Ben Pepe'yi sağda gördüm, solda gördüm, onda gördüm, 8'e geldi. Bir dağınık oynadık ve bu takımın tamamen dengesini bozdu. Rakip stoperlerin önü boş kaldı. Bizim rakibin stoperlerin önü boş kalmasıyla beraber rakibin orta sahasının ve beklerinin kafası karıştı. Arkaya mı gideceğim, öne mi gideceğim derken denge bozduk. Tabi burada biz Abdullah Avcı'ya bir parantez açmamız gerekiyor. Müthiş bir strateji, müthiş bir hamleyle beraber maçı koparttı. Bu maç 1-0 olduğunda Twitter'dan yazıyorum ben. Twitter'dan takip edenler bilir. Diyorum ki bu 1-0 oldu ama bu takımın gol atmama ihtimali yok abicim. Bu maça çıktıklarında da çok hareketli ve çok ofansif bir takım çıktık. Hani 1-0 2-0 olsa sıkıntı. Bakın Abdullah Avcı maçtan sonra da 1-0, 1-1, 2-1 olsa gene sıkıntı. Taha'nın kurtarmış olduğu pozisyona bir parantez açtı. Taha'ya teşekkür etti. Çünkü diyor ki içerideki diyor kırılmalar diyor olur diyor. İki kere geriye düşmek sıkıntı diyor. Nitekim orada Taha'nın güzel bir kurtarışı vardı. Bana göre iyi de bir şut vardı. Ve Trabzonspor takımımız bunu da işte kaleci sonradan oynuyorsun. Uzun zaman forma şansı yakalayamıyorsun. O forma şansı geldiğinde de hakkını vermen lazım. Ya tamam kaleciler çok oynamıyor, soğuk kalıyor, eli sıcak değil. Eyvallah, ben anlayışla karşılıyorum. Kötü de oynayabilir ama Taha'nın daha önceki oynamış olduğu maçlarda ciddi anlamda kötü oynadığını düşünüyorum. Ve onun için herkesin kafasında bir soru işareti vardı. Ya iyi oynasaydı Taha kalede olurdu. İşte Onur Alp'i bekledik hepimiz. Ben gene Onur Alp'in dün oyuna girmesini isterdim yani. Bu kadar skor farkı olmuş bir yerde genç kardeşimizi 10 dakika sahaya atsaydı Abdullah Avcı olabilirdi ama Abdullah Avcı da kendini düşünüyor. Niye kendini düşünüyor? Şimdi Uğurcan Çakır için güzel bir haber verdi hoca. Bakacağız durumuna dedi. Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe maçında oynama ihtimali var. Niye diyorum bunu? Net söylemedi ama şimdi Onuachu yok dedi. Orsic yok dedi ama Uğurcan Çakır için bakacağız dedi. Tabi bu da güzel bir müjde bizim için. Maçtan sonra büyük bir müjde bana göre. Fenerbahçe maçında oynatabilme adına biraz da bu maçta dinlendirildiğini düşünüyorum. Neden? Zaten 3 maçtır bu şekilde oynayan bir kalecimiz. İçerideki Karagümrük maçında dinlendirelim. Fenerbahçe maçına daha sağlıklı çıkartalım. Akabinde de kupa maçlarımız olacak zaten. O milli arada gelecek. O arada da toparlarız. Kafası var. Milli takım maçı var. Milli takıma göndereceğiz dedi. Ve teknik direktörümüzün Uğurcan Çakır için tabii Fenerbahçe maç öncesinde oynar diyemez kafadan. Çünkü çok büyük bir beklentiye girer herkes. Bu sefer oynamayacak haberiyle beraber daha da sıkıntı olur. Hem de taktiksel stratejik anlamda bunu söylemeyebilir. Bu kendi düşüncesi. Ama Uğurcan Çakır'daki son durum Abdullah Avcı'nın açıklamasına bakarsak ben Fenerbahçe maçında sahada bekliyorum. Ve Şimdi oyun anlamında tekrardan söyleyelim. Hoca stopere Mendy'yi koydu. Bakın Mendy şu an iyi oynuyor. Biz Mendy'nin orta sahada oynaması gerektiğini her zaman söyleyenlerden bir tanesiyim. Gene söylüyorum. Senin stoperin varsa Mendy orta sahaya koyman lazım. Bu takımın direnci Mendy orta sahada olsa daha da iyi olacak. Biz hani şimdi bundan sonraki maçlar biraz daha zorlu maçlar. Bundan sonraki maçlarda Mendy'nin stoperdeki hamlelerini göreceğiz. İyi santraforlar, hücum hattı güçlü olan takımlara karşı oynamaya da başlayacağız. Biz şimdi bazı şeyleri de oturttuk. Mesela savunmayı beraber yapıyoruz, hücumu beraber yapıyoruz. Hücumda bir kere çok iyi çoğalıyoruz. Kanatları çok iyi kullanıyoruz. İki tane beki sürekli ileride görüyoruz. Bu tamamen büyük takım oyununa döndürdük artık. Biz daha önceden bekleri orta sahaya geçmiyor. İki tane stoperim var. Önlerinde bir tane ön liberom var. 5. 8'i de geliyordu zaman zaman. 6. 6 tane geride isim, bir tane kaleci, 3 tane oyuncuyla hadi git 5-6 tane adama gol atmaya çalış. Böyle oynadığımız için de pozisyon üretemiyorduk. Ya ikinci yarı şut atamadığımız maçlar vardı arkadaşlar. Şimdi 5 dakikada bir iki şut atıyorsun, direkten dönüyor, kaleci kurtarıyor. Yani keyif alıyoruz ya. Futboldan keyif alıyoruz ve dün tekrardan söylemek istiyorum. Şiir gibi bir futbol vardı. Trabzonspor takımımız gerçekten önemli işler yapıyor. İyi bir çıkış var. Çıkış önemli. Bu maç çok kritikti. Alanya'da kaza diyelim. Çünkü ben maçtan önce çektiğim videoda dedim Alanya'yı kaza olarak görmek istiyorum demiştim. Hani onun devamını getirirsek bu sefer kafalarda farklı şeyler konuşulur. Bu problem oluşturur. Bu maçın telafisi bu maçta iyi bir oyun ve skor demiştim ki bize oyuncular, teknik direktör bize şunu gösterdi. Alanya maçı bir kazaydı. İki tane yenmeyecek gol yedik. Kendi kendimize yaptık bunu ve biz arkadaşlar bu maçta da bunu bitirdik. Fenerbahçe maçından önce 5-1'lik skorda güzel bir gözdağı oldu Fenerbahçe takımına. Trabzonspor takımımızın bu toparlanmış durumu onları tedirgin edecek. Bu da bizim için güzeldi. Hem sonuç hem skor anlamında iyi işler yapmamız tabii ki de sevindirici. Uğurcan Çakır müjdesi var. Tabii şimdi Fenerbahçe maçı geliyor. Çalışmalar hemen başlayacak. Artık milli aradan önce bu Fenerbahçe maçından da şampiyonu belirleyecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Bize bağlı. Biz Fenerbahçe ile oynayacağımız maçı eğer Fenerbahçe'den puan veya puanlar alırsak Fenerbahçe takımı şampiyonluğu kaybeder. İnşallah alırız. İnşallah Trabzonspor takımımız bu güce, bu kuvvete sahip ve güzel bir maç çıkar. Tamamıyla havamız değişir. Fenerbahçe maçının galibiyetiyle beraber iddia ediyorum biz kolay kolay maç kaybetmeyiz. Ligde tekrardan domine eden, tekrardan iyi oyun oynayan bir Trabzonspor takımını herkes izler. Artı Türkiye Kupası'nın da en büyük favorisiyiz. Oyun anlamında da çok iyiyiz. Şu an baktığım zaman bir maç gecesinde bir canlı yayın, bir video çekmiştim. Pardon, canlı yayın yapamamıştık. Bir video çekmiştim. Demiştim ki Galatasaray durmuyor ya. Bir tane atıyor 2'ye gidiyor. İki tane atıyor 3'e gidiyor dedim. Dün Trabzonspor takımımız da durmadı.
Durmaması da gerekiyor. Bir atayım geri çekileyimi bırakmış bir vaziyetteyiz. 1-1 yaptık, kontrol almadık, 2'yi attık, kontrol almadık, 3'ü attık. Bu şekilde yolumuza devam etmemiz lazım. Ve bu şekilde oynadığımız her maçı net skorlarla kazanırız. İleride senin Pepe gibi inanılmaz bir oyuncu. Arkadaşlar dün topu maç izlerken bilmiyorum dikkat ediyor musunuz? Arkasında bir adam varken top buradan geliyor. Öyle bir top kontrolü var ki top o tarafa doğru alıyor, tek de bırakıyor. Yani 3-4 kere dönmesi gerekiyor. Topu bir geri gitmesi lazımken bizim oyuncularımızın bazıları öyle yapıyor. Cepheden geliyor. Geldiği yere doğru topu sürüyor. Döndürüyor. Bir daha dürtüyor. Bakıyor, öyle pas veriyor. Abi adam arkasındaki oyuncuyu hesap ediyor. Arkadaki boşluğu görüyor top gelmeden. O topu tek de döndürüp tek de bırakıyor. 4-5 hamlede yapanlar var bizim takımımızda. Pepe 2 hamlede yapıyor. Kaliteli ayak. Zaten onun için Afrika'da en çok bonservis görmüş oyuncu diye adı geçiyor. İsim yapmış. Piyasa değeri çok yükseltmiş. Yani şu an Pepe'nin sözleşmesi bizde olsa arkadaşlar yani 25-30 milyona satabilirdin sezon sonunda. Böyle bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu ama maalesef olmadı. Ben yine söylüyorum. Pepe Türkiye Kupası'nı kazandırıp gittiği takdirde Pepe'nin parası çıkmıştır arkadaşlar benim için. Benim için önemli olan detaylardan bir tanesi Pepe'nin bu durumu. Bakın önemli bir detayı konuşalım. Videonun başında konuştum. Dün maçı 5-1 kazandık. Herkes çok güzel goller attık. Şöyle oldu böyle oldu. Hayır arkadaşlar. Bu detayı kaçırmamamız lazım. Biz Santrafor'da sıkıntı yaşıyoruz. Hücum bölgesinde gol atmada problem yaşıyoruz. Kafadan diyorum bakın. Rahatladıktan sonra değil, oyuncuların üzerindeki o baskı devam ediyor. Oyuncunun üzerinde bir baskı var. Ceza sahasına girdiğinde oyuncular ceza sahasına girdiğinde bir el ayağı titriyor. O finali yapamıyor. Ve nitekim dün ilk iki golü adam kendi kalesine attı. Bakın o goller gelmeseydi biz gene dün gol atmada sıkıntı yaşayacaktık. Bunun altını çizmek istiyorum. Sezon sonu bizim acil bir şekilde santrafor hamlelerini yapıp, hatta şu anda liste verildi. Oyuncular belirginlendi. Bunu bir önce çözmek gerekiyor. Burada Abdullah Avcı'ya da yönetime de scout'a da çok iş düşüyor. Doğru hamleler yapılması lazım. İyi bir santrafor getirmek gerekiyor. Onuachu olur olmaz orasını bilemiyorum ama Onuachu'nun da durumu bana göre tereddütte planlama vardı. Alalım dendi falan ama bu sakatlıklar o bu falan derken iş farklı yerlere de gidebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi değerlendirmelerimi yaptım. Taktiksel anlamda çok fazla değişikliğe gidildi. Teknik direktörümüzün saha içerisinde oyun oynarken de çok fazla değişikliğe gittiğini görebiliyoruz. Umut Güneş iyi bir performans var. Berat'ın dün performansı iyiydi. Umut Güneş son 2 haftadır biraz bir tık düşüştü ama normal çünkü uzun zamandır oynamadı. Birden oynamaya başladı. O vücut bir yerden sonra tekrardan inişe geçer. Bu çok normaldir. Bunu Abdullah Avcı bizden de çok iyi biliyor.
Sürekli bu şekilde çıkmasını beklememek lazım. Dalgalar olur. Bu dalgaları çok aşağı indirmeden yoluna devam etmesi lazım Umut Güneş'in. Ama bir 8 numarada mükemmel bir 8 numara dersi veriyor. Milli takım kapıları açılır inşallah. Umut Güneş böyle bir oyuncu. Biraz güçlenmesi lazım. Biraz dolması lazım. İstenen seviyede kesinlikle değil ama Umut Güneş sorusu çok gelmiş. Düşüş var mı? Eskiye göre biraz daha düştü gibi falan gibisinden ama burada arkadaşlar forma aslanın ağzında. Düşen formasını kaptıracak. Düşmemek lazım. İyi mücadele etmek lazım. O oyununu aşağıya taşımamak lazım. Aşağıya taşıyorsan da onu çok uzatmaman lazım. Bak Enis Destan, Umut Bozok geldi gol attı. Enis Destan girdi, önemli işler yaptı. İşte Badri var, Pepe var, Trezeguet var, ona Oršić gelecek, Fontas var. Yani ileride de bir hareketlilik var. 8 numaraya hoca her an Mendy'yi çekebilir. Fernandes geldi. Bir rekabet var. Bu rekabet ortamında formayı kaptırmamak lazım. Forma aslanın ağzında arkadaşlar. Bu bizim Trabzonspor takımımızı yukarıya taşıyacak unsurların en başında geliyor. Eğer futbolcularımız idman performansını, maç performansını bu şekilde tutmaya devam ederse ligi çok rahat 3. bitiririz. Çok rahat 3. bitiririz. Artı sezon sonuna umutla bakarız. Artı Türkiye Kupası da cebimizde olur diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani güzel bir pazar olsun. Keyifli bir gün olsun. Size de videonun sonunda bir ufak bir abiniz olarak şöyle de söylemek istiyorum. Gerçekten çok dikkat edin. Gözünüzü dört açın. Hiç başıma gelmeyecek bir şey başıma geldi. Adam kafamıza düşürdü straforu ve masanın üzerinden devrildi Allah'tan. Çok yukarıdan düşmedi ama kafamızı yardı. 6 tane dikiş atıldı. Kafada ciddi bir problem oldu arkadaşlar. Allah korudu diyelim. Dikkat edin, olmaz demeyin. Tedbirinizi her zaman alın. Yani benim alacağım bir tedbir de yoktu. Masanın yanında şöyle bir eğildim. O anda çat diye kafama düştü. Hiç olmayacak bir şeydi. Allah şükürler olsun. Ciddi bir problem yaşamadan atlattık. Kafada bandaj var. Bir hafta sonra dikişimiz alınacak. Bize de geçmiş olsun diyorum. Bu arada videonun başında söylemem gerekiyordu. Ramazan'a giriyoruz. İnşallah güzel bir ay geçiririz. Hakkını vermeye çalışalım arkadaşlar. Oruçlarımızı tutarız, dualarımızı yaparız, namazlarımızı kılarız. Allah şimdiden kabul etsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi de her zaman bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.